Niye boynum bükük derler. Babam öldü diyemedim. Yanar içim, kor yürekler. Babam öldü, babam öldü diyemedim, diyemedim. Yıkıldı koca çınarım, kurur artık göz pınarım. Gölge vermez ki dağlarım. Babam öldü, babam öldü diyemedim. Nasıl sağ olsun başımız, zehir oldu gözyaşımız, süzülüyor gözyaşımız. Babam öldü, babam öldü diyemedim. Yetim kaldı her birimiz, ölüden farksız dirimiz, perperişan oldu gerimiz. Babam öldü, babam öldü diyemedim, diyemedim. Düştü dermansız bir derde, yeri boş kaldı minderde, Azrail'le aynı yerde. Babam öldü diyemedim, babam öldü diyemedim. Anamın boynu büküldü, gözlerinde yaş döküldü, bacı, kardeş diz çöküldü. Babam öldü diyemedim, diyemedim. Sahipsiz bir ev bıraktı. Babam sonsuz bir duraktı. Kılıca artık Irak'tı. Babam öldü diyemedim. Babam öldü diyemedim. Diyemedim. Merhaba kıymetli dostlar. Her salı olduğu gibi yine Tempo TV ekranlarında sizlerle olacağız. Değerli konuklarım var. Efendim bu arada TMP yazıp büyük harflerle boşluk bırakıp 3969'a mesajlarınızı, isteklerinizi yollayabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp hattımız var. 0532 701 70 44. WhatsApp hattında da bizlere mesajlarınızı iletebilirsiniz. Bu arada babam şiiri yepyeni bir şiir. Yaşayan babalarımıza uzun ömürler, rahmetli olanlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve